Şu an karar verdiğimiz yerdeyiz. Dolayısıyla heyecan yapsak iyi olur. Sonsuz geleceğimize karar verdiğimiz yerdeyiz. İster bu müjdeyi gönderen Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği bu müjdeye huzura gelip hamd ede ede yaşayalım. İstersek müjdeyi umursamayalım. Zaten karanlık olan bu hayatı karanlık ve çıkmaz sokak olarak başımızı duvardan duvara vura vura yaşayalım. Tercih bize kalmış. Öyle de yapsak, böyle de yapsak yolun sonu din gününe açılıyor. Maliki yevmiddin. Ya Rabbi, sen din gününün sahibisin. Yolum ölümle birlikte bu hayatın sonunda sana açılıyor. Çünkü sen yarattın ve sana dönüyorum. Bu kadar makul. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kim yarattıysa bizi ona dönüyoruz. Gayet makul. Kim var ettiyse bizi ona dönüyoruz. Akleden her insanın bunu gördüğü, anladığı bir yerdeyiz. Akletmeyenlerin dün burada bebecikken var olduğu ama şimdi kendisini burada hep kalıcı sandığı bir ahmaklık içerisinde yaşıyor. Biriktirdikçe biriktiriyor, biriktirdikçe biriktiriyor. Allah Azze ve Celle yolunda infak etmeye yanaşmıyor. Ne malından, ne zamanından, ne gönlünden, ne heyecanından. Cenab-ı Hak ile buluşmaya, huzuruna çıkmaya vakti bile yok. Bu karanlık sokakta, bu çıkmaz karanlık sokakta ne heyecan bulduysa, sokağı da yaratan, onu da yaratan, anasını da babasını da, geriden gelen yavrusunu da yaratan Allah Azze ve Celle'ye dönüp Rabbim demeye yanaşmıyor. Kul Allah Azze ve Celle ile bu irtibatı kurmaz ise Rabbim diyerek bu dünyada ne kadar iyi mal kazanırsa kazansın, ne kadar ticareti iyi olursa olsun, ne kadar kariyeri iyi olursa olsun, hatta insanlar arası ilişkisi de ne kadar iyi olursa olsun, hiçbir şeye yaramaz. Hayat biri birimize iyi olalım diye değil, alemlerin Rabbine karşı iyi olalım diye Rabbin açtığı bir süreçtir. Allah'ın Resulüne bahsettiler. Resulullah'tan önce zengin bir adam böyle.
Ama hayır sahibi, hayır dediğim iyiliksever. Onlar hayır demekten de hoşlanmıyorlar. Çünkü hayır, hayır Allah için yapılan iyiliğin adı. Ama iyilik seküler. Yani Allah için olan değil, herhangi bir iyilik böyle. En azından öyle olsun istiyorlar. Bu da öyle iyiliksever bir adam. Ama namı Araplar arasında yayılmış. Bu kadar böyle cömert, yediren, içiren, borç veren bir adam. Geldiler Resulullah'a sordular. Tabii ölmüş gitmiş. Ya Resulallah dediler. Onun durumu ne oldu peki? Allah'ın Resulü putlara tapan herkes için söylediği aynı şeyi ona da söyledi. Akledip bir nesneye, taşa secde etmekten sıyrılmayan bir kimsenin nesneleri, cisimleri, gök cisimlerini, insanları alemlerin Rabbi ile eşitleyen kimselerin hepsinin akıbeti aynıdır. Hayatları ne kadar farklı olursa olsun hiçbir şey değişmez. Çünkü insanın birinci iyiliği alemlerin Rabbini ayrı tutabilmekten. Ehadun ehad. Hazreti Bilal'in yaptığı La ilahe illallah. Ondan gayrı bir ilah yok. Ondan gayrı her şey senin benim gibi nesnedir, canlıdır, yaratılmıştır. Allah bu insana bu meziyeti verdi. Bunu yapmamış bir kimse, puta tapmış bir kimse. Resulullah'a sordular ama çok iyilikleri vardı. Çok gelene geçene garibana yardım ederdi. Bu kez Allah'ın Resulü dedi ki ama o hayatı boyunca bir kez bile olsun Rabbim dedi. Allah Azze ve Celle ile başlar bu iş. Kitap nasıl başladı? Bismillahi, Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Bu her şeyimize yansıyacak. Hangi amelimizin başına gelirse bu Bismillahi, yani onun namına yapıyorum demek. Onun için yapıyorum demek. Hatta evladını severken bile Bismillahi, ya evladımla benim aramda, buraya da Cenab-ı Hak nasıl giriyor deme, onu sana bahşeden Allah Azze ve Celle, daha sen yokken onu senin için yaratan Allah Azze ve Celle. Ya onu bırak, seni de yaratan Allah Azze ve Celle. Evlatları bizim yiyeceklerimizden, gıdalarımızdan yetmez eksilir diye, olmasın yahut ölsün diye temenni eden müşriklere Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı katletmeyin. Tabi o gün onların elinde bunun teknolojisi yok. Annenin karnındayken katledemiyorlar. Doğarken katlediyorlar. Doğunca katlediyorlar.
Onlar da elinde o aletler olaydı içeride katlederlerdi. Ama katletmek, katletmek. Hele fakirlik olacak diye katletmek, katletmektir. Cenab-ı Hak dedi ki, bakın ne dedi? Nahnu narzukukum. Demedi ki onları biz rızıklandıracağız. Hayır, dedi ki sizi de biz rızıklandırıyoruz. Nahnu narzukukum ve iyyahum. Sizi de biz rızıklandırıyoruz, onları da biz rızıklandırıyoruz. Dolayısıyla senin bütçene bakmıyor, benim bütçeme bakıyor dedi Cenab-ı Hak. Eğer bir bütçe hesabı varsa Cenab-ı Hak dedi ki senin de rızkın benim üzerimde, onun da rızkı benim üzerimde. Yoksa sen kendi rızkını ve hali hazırda hayatta olan evlatların rızkını kendin mi sağlıyordun? Bu ne biçim bir yanılgıdır içine girmişiz. Bu nasıl bir seküler düşünce ve denklemdir içine düşmüşüz. Cenab-ı Hak denklemin dışına atmışız. Hesabı biz kendimiz kendimize yapıyoruz. İşte şu kadar maaş geliyor, bununla ancak 2 tane olur yahut 3 tane olur diyen düşünce. Ve sanıyor ki bu makul düşüncedir. Hoca efendiler de olur verdi diye düşünüyor. Allah Azze ve Celle ne diyor? Sakın ha. Nahnu narzukukum. Ya sen önce kendine bak dedi Cenab-ı Hak. Seni bile ben rızıklandırıyorum. Nahnu narzukukum ve iyyahum. O çocukları da biz rızıklandırıyoruz. İnne katlahum kâne hit'en kebîrâ. Çocukları böyle katletmek ki müşrikler dediğim gibi ya karnına vurup düşürtmeye çalışır ya bildikleri bazı şeyleri içirtip öldürtmeye çalışır cenini yahut olmadı doğunca götürüp onu katleder. Fazlasına ihtiyacım yok diyor. Planlaması var. Medenilerin planlaması gibi. Cenab-ı Hak dedi ki hepiniz benim bütçeme bakıyorsunuz. Benim bütçem de وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin bütün hazineleri bana ait. O bakımdan benim bütçeme bakıyorsa yarattığım bütün kullarımı ben yedirip içirip yediriyorum. Babaları bile benden çıkmış değil. Babalarını da ben hala yedirip içirip doyuruyorum. Dolayısıyla bebelerini de ben yedirip içirip doyuruyorum. Eğer yedirip içirip doyurana yönelip Rabbim dememişse bir kimse, kendi mülkü sayıp etrafa çok yardımseverlik yapmış, dillere destan olmuş, gelip Resulullah'a sordular. Dedi ki hiçbir şeye yaramaz, Rabbim demedi.
Kendisine vereni daha bilmedi. Bismillah. Her şeyin başı. Bütün düşünce denklemlerinin başı Bismillah. Hayatın başı Bismillah. Ahiretin başı da Bismillah. O yüzden Hz. Mesih Aleyhisselam ve Hz. Yahya Aleyhisselam'la ilgili olarak وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ. Hem doğduğumuz gün Allah'ın bu esenliğiyle, hem ölürken ahirete başlarken yine Cenab-ı Hakk'ın ismiyle. Çünkü Esselam Allah'ın ismidir. Ne diyoruz namazdan sonra? Allahümme entesselam. Allah'ım selam sensin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.